Amerikan basınına röportaj verdi. Terörle mücadeleye Türkiye'nin beklediği desteği vermeyen Avrupa'ya ver yansın etti. Terör, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerikan Başkan Yardımcısı Biden'la görüşmesinin de ana gündem maddesiydi.
Your government did not.
Dünyaca ünlü Amerikalı kadın gazeteci Amanpour sordu, Cumhurbaşkanı Erdoğan yanıtladı. Terörle mücadele başlığı üzerinden Avrupa'ya yüklendi. Bizi yalnız bıraktılar dedi.
Ülkelere terörizme karşı ortak duruş çağrısında bulunuyoruz. Batılı ülkeler tarafından yalnız bırakıldık. İstihbarat paylaşımı beklentimiz hiçbir zaman karşılanmadı.
Avrupa ülkelerinin yabancı savaşçılarla ilgili tutumu vardı hedefinde. Türkiye'den sınır dışı edilen Brüksel saldırganını hatırlattı.
Bunlar bir savaşçı mıdır, yabancı savaşçı mıdır, değil midir? Gerek Belçika gerek Hollanda henüz bunu anlamış bile değildir. Burada terör eylemlerine karşı ortak eylem çağrısında bulunduğumuzdan beri Avrupa'da zaten birçok ülke buna gerektiği önemi vermemiştir.
Türkiye'nin IŞİD'le mücadele konusunda kararlılığını da vurguladı Erdoğan. Aynı kararlılığı Batı ülkelerinden de bekliyoruz dedi. Ve Washington'daki ilk kritik randevu Amerikan Dışişleri Bakanı Kerry ile buluştu Erdoğan. Amerika'daki yatırımcılara da seslendi. Terör üzerinden verdi mesajlarını.
Bölgemizde bir takım sorunların yaşandığı, bunların olumsuz yansımalarının ülkemizde de hissedildiği elbette bir gerçektir. Ancak bunlar Türkiye'nin hedefleri doğrultusundaki yürüyüşünü ve kararlılığını hiçbir şekilde engelleyemez.
Ziyaretinin ikinci gününde ise Amerikan Başkan Yardımcısı Joe Biden'la buluştu. Biden Erdoğan'ı kaldığı otelde ziyaret etti. Biden Erdoğan'a böyle sarıldı. Obama ile de bir araya gelecek Cumhurbaşkanı. Amerikan Başkanı'nın zirveye katılan devlet başkanları onuruna vereceği yemeğe katılacak.